Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arası Orta Asya ağırlıklı bütün dünya üzerinde görüşlerimizi ortaya koymaya çalışacağız. Hocaefendi bin dokuz yüz doksan üç yılında artık hizmet hareketinin Türkiye'nin her yerinde var olduğunu ifade buyurmuştur ki çok güzel bir tespittir. Hocaefendi İzmir'de neşet edip bütün Türkiye'ye dağılan ve oradan da bütün dünyaya açılacak olan hizmet hareketi ile ilgili olarak Cenab-ı Hak sizleri öyle hayırlara vesile kılacak ki insanlığın iftihar tablosunun gayeyi hayal olarak resmettiği ve güzelliği ortaya koymuş olursunuz. Veya gaybın gözüyle sallallahu aleyhi ve sellem görüp işaretlediğini siz realize edersiniz. O, benim namım güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır demektedir. Ve inşallah sizler de onu yapacaksınız. Güneşin doğup battığı her yere nam-ı celil-i Muhammedi'yi götüreceksiniz demektedir ki artık dünyaya da açılma vakti gelmiştir bildiğiniz gibi. bin dokuz yüz doksan üçlerden günümüze kadar geçen süre içerisinde yüz seksene yakın ülkeye gidilmiş ama gidilen her yerde de başlangıçlarda pek çok meşakkatler de beraberinde olması söz konusu olmuştur. Allah'a bin şükür ki İzmir'de olmanın ve Hocaefendi'yi bilmenin verdiği güzellikle hizmetimizin ilkleri olan herkesi nasıl tanıyabilmişsem, on yıl kadar Milli Eğitim Bakanlığı Yurtdışı Eğitim Öğretim Genel Müdürlüğü görevinde bulunmuş olmam nedeniyle de hizmet hareketinin yurt dışına açılmasının ilk mimarı olan eğitimci kardeşlerimin hemen hemen hepsini tanıma şerefine nail olmuşumdur. Allah'a hamd senalar olsun. Kırgızistan'a bakanlıktan bir heyet ile birlikte gitmiştik. Okulumuzdaki arkadaşlar ev sahibi olmanın bütün güzelliklerini oraya gelen konuklara göstermekteydiler. Karakol şehrindeki okulun müdürünü daha önceden de tanıdığım için bir ara yalnız kaldığımızda İşaret ettim ve geldiğinde nasıl olduklarını sordum. Ve önce bir sıkıntılarının olmadığını söyledi. Ben ısrarcı olunca hiçbir şey söylemeyen arkadaşımız altı yedi aydır maaşlarının gelmediğini ve bir yabancı ülkede ciddi sıkıntılar çektiklerini ve evde undan yapılmış çorbadan başka bir şey yemediklerini utanarak ifade etmiştir. Yine değerli kardeşim Yusuf Pekmezci'nin Kazakistan'a ilk gittiklerinde bize devlet yetkililerince ayrı bir bina verilmediği ve mevcut bir lisenin içinde bir katın içindeki bir derslerin verildiği bir mekan vardır. Yusuf Pekmezci idareci olarak okul ile ilgili sözleşmeyi imzaladıktan sonra temizlik maddelerini, fırçayı, süpürgeyi eline alır ve ilk önce o koridordaki tuvaleti temizlemeye koyulur. Onun bu yaptığını gören okuldaki Rus ve Kazak yöneticiler, hizmetçiler, hizmetliler, bütün öğretmenler, okulda çalışan personeller gelerek bakarlar. Kendi aralarında konuşurlar ve hayretlerini gizleyemezler. Okul açmak için gelen bu kişi tuvalet temizliyor. Bakanlık sadece bir iki sınıf ile işe başlamalarını söylediği Yusuf Pekmezci'ye gördüklerinden dolayı bir hafta içine okul için bir bina vereceklerini ifade etmişler ve vermişlerdir. Azerbaycan Milli Şairi rahmetli Bahtiyar Vahapzade'nin hizmet hareketinin dünya devletlerindeki yaptığı eğitim hizmetlerini tasvir ederken şu anekdotu anlatır. Hırsızın birisi gece Bakü'de bir dükkanın önünde elindeki demir testereyle dükkanın kapısındaki kilidi kesmeye çalışmaktadır. Yoldan geçenler adamı görür ve yanlarına yaklaşırlar. Ne yapıyorsun diye sorarlar. Adam da keman çalıyorum der. Onlar iyi ama bu kemanın sesi hiç çıkmıyor derler. Hırsız tebessüm eder ve der ki siz buraya yarın sabah güneş doğduktan sonra gelin. Buradan öyle keman sesi duyacaksınız ki çıkan sesi vaveylayı yedi mahalle duyacak. Ve sonra da Bahtiyar Vahapzade şöyle devam eder.
Şu anda sizin yaptığınız bu büyük eğitim seferberliğinin kimse farkında değil. Ama az bir zaman sonra bu okullar meyvelerini vermeye başladıktan sonra o ülkelerin hepsinde öyle güzellikler görülecek ki bütün dünya bundan hem mutlu olacak hem de şaşıracak. Yani sizin çaldığınız kemanın sesi de sonradan çıkacak demektedirler. Değerli dostlar, çıkan bu cılız kemanın sesi gür bir kültür şölenine dönüşmekte ve gördüm nurlu geleceği rüyamda bir gece. Işıklar yağıyordu her tarafa sessizce. Yeni bir dünya kuruyorlardı harıl harıl. Her taraf gökle yarışır gibi pırıl pırıl. Anlatımını haykırmaktadır ki bu da Hoca Efendi'nin bin dokuz yüz altmış altıda yazdığı bir şiirdi. Dikkat buyurun. bin dokuz yüz altmış altı yılında Hoca Efendi'nin yazdığı şiir. Bu şiir beslenerek dünya kültür şöleninde farklı ülke çocuklarının dillerinden hem de Türkçe olarak dökülmektedir. Değerli dostlar, burada sohbetimizi noktalıyoruz. Gelecek sohbetimizde bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yirmi bir yılları arası Hoca Efendi Amerika'da ve bütün dünya konusu üzerinde sohbetimizi yapmaya çalışacağız. Allah nasip ederse. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli kardeşler.